İyi günler efendim. Ben Şemseddin Bayram. Erciyes Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Türk Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı Eski Türk Edebiyatı Bilim Dalı'nda Profesör Doktor Atabey Kılıç danışmanlığında doktora tezimizi yürütmekteyiz. on beş Nisan iki bin yirmiden itibaren çalışmaya başladığımız Tezkire-i Şuara-i Mevleviye'nin bağlamlı dizim ve işlevsel sözlük tez hususu üzerinde çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Bu haftaki çalışma raporumuzda sizlere de, sizlere e, tezkiremizin ilk maddesi olan Âdem Dede Efendi hakkında yaptığımız çalışmaları ve araştırmalarımız neticesinde elde ettiğimiz verileri, Esrar Dede'nin daha önceki çalışmalardan yararlanma usulleri ve yararlandığı hususlar ve e, ele aldığı konular üzerine, doğruları ve yanlışları üzerine konuşacağız sizlerle. Bunu yine daha önceki sunumlarımızda olduğu gibi bir slide sunumu ile sizlerle paylaşacağız. Buyurun efendim. İyi günler efendim. Âdem Dede Efendi üzerine sohbetimizi geliştireceğiz. Âdem Dede Efendi, Esrar Dede'nin Tezkire-i Şuara-i Mevleviyesinde ilk madde olarak karşımıza çıkmaktadır. Elif Ba usulüne göre tertip edelim, edilen bu tezkirede Esrar Dede daha ziyade mutasavvıf karakteri, zarif kişiliği ve Mevlevilik ile olan bağı göz önünde bulundurularak tanıtılmış ve keramet sahibi kişiliği hakkında övgülere nail olmuş bir şahsiyet olarak karşımıza çıkmaktadır. E, baktığımız zaman Esrar Dede tezkiresinde biyografik hayatı hakkında e, çok fazla bilgilere rastlamayız. E, var olan bilgilerin bir kısmını da e, eksik alındığını e, görmekteyiz. Yararlandığı kaynaklardan e, olsa gerek diyemiyoruz. Çünkü diğer tüm tezkirelerde ve e, biyografik kaynaklarda e, farklı olan bilgiler Esrar Dede'de e, daha yüzeysel olarak ele alınmış görüyoruz. Esrar Dede daha ziyade e, Mevlevi kişiliği hakkında e, övgüler sunmakla bizim bize e, Adem Dede'yi tarif ediyor arkadaşlar. Baktığımız zaman Adem Dede hakkında biyografik kaynakları incelediğimiz zaman e, en tumturaklı e, ve bilimsel niteliklere en uygun hazırlanan çalışma Adem Ceyhan hocamızın iki bin on bir yılında Türkiyat Mecmuası'nda yayınladığı on yedinci yüzyılda bir Mevlevi portresi Adem Antalyalı Adem Dede adıyla yayınladığı makalesidir. Burada Adem Ceyhan hocamız hassas bir bilimsel çalışma sunuyor. Aynı zamanda biz yeni yetişen saha elemanlarına da bir makalenin nasıl olabileceği hakkında, bir araştırma çalışmasının nasıl olabileceği hakkında da e, örnek bir metin sunuyor. Bu çalışmayı tanıtacak olursak, bu çalışmada Adem, Ce- Adem Ceyhan hocamız e, Adem Dede Efendi'nin e, tezkirelerde tanıtım usulleri e, yine belli bir düzende ilerleyerek e, ismiyle ilgili rivayetleri, tezkireler ve biyografik kaynaklar nasıl almış örnekleyerek gidiyor. Sonra nereli olduğuyla alakalı olarak yapılan çalışmalar, verilen bilgiler nedir onu tanıtıyor. Doğum tarihiyle ilgili verilen bilgiler vesaire. Bu şekilde tezkireleri ve Cumhuriyet dönemine yakın çalışmalarda hazırlanmış biyografik kaynaklarda Adem Dede Efendi'nin Adem Dede Efendi hakkında veya Adem Çelebi Dede hakkında bilgi veren kaynaklarda nasıl ele alındığını tanıtıyor. Bizler de bu e, şuurla hareket ederek Adem Ceyhan hocamızın da e, ele aldığı çalışmaları tek tek inceleyerek e, nasıl ele alındığı hakkında birbirlerini etkileme usulleri, e, yönleri hakkında bilgiler edinmeye çalıştık. Ve şunu gördük ki arkadaşlar, e, Sakıp Efendi'nin Sefine-i Nefise Mevleviye adlı çalışması kendisinden sonraki tüm biyografi kaynaklara e, örnek teşkil etmektedir. Zira e, teferruatlı bir tanıtıma gitmiştir bu eserde. E, Farsçanın yoğun bir şekilde kullanılması e, ve inşa dilinin e, çok ağır olması nedeniyle e, anlaşılabilirliği sahanın yeni elemanları için biraz zor olabilir ama e, eser Mevlevi karakterler, Mevlevi şahsiyetler hakkında en teferruatlı bilgiyi veren kaynaktır diyebiliriz. E, tabi bazı kaynaklarda e, rastlayamadığımız bilgiler, rastladığımız bilgileri burada da e, Sefine-i e, Nefise-i Mevleviye'de de bulamıyoruz. Bu, bu da ayrı bir husus. Yine de tüm kaynakları e, inceleyerek Adem Dede Efendi hakkında bilgi edinmeye çalıştık. Bu kaynaklar, ulaştığımız kaynaklar nelerdi onlara? Zehrimarzade Seyyid Rıza Tezkiresine ulaştık. Bunun hem e, on dokuzuncu yüzyılda matbu metni e, elimizde mevcut, hem Gence Zavutçu hocamızın eseri e, e-kitap halinde hem de tez halinde elimizde mevcut. E, Seyrekzade Asım Zeyli Zübdetül Eşharı yine P D F dosyası olarak elimizde mevcut. Güfte'nin Teşrifat-ı Şuarası elimizde mevcut. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesindeki metinlere ulaştık. Ee, yine Muhammed Emin el-Muhibbi'nin Hulasatül Eser fi Ayanel Karnil Hadi Aşer e, adlı eserine ulaşamadık. Bu e, eserden e, Adem Dede Efendi hakkında hazırlanan bir site var. İnternet sayfası. E, bu sayfada bu eserden bahsedildiği, Adem Dede Efendi'den bahsedildiği belirtiliyor. Ee, yine bu kaynaktan e, şey bahsetmez, Adem Ceyhan hocamız bahsetmez. Yine Şakayık Zeyillerinde bu Adem Dede Efendi'den bahsedilmektedir kısa olarak. Ee, yine Safai Tezkiresinde, Nuhbetül Asar'ında çok kısa olarak değinmektedir. Ee, Salim Efendi'nin Tezkiretü Şuarası'nda da yine kısa bir şekilde değinmektedir. Sakıp Efendi'nin Nefise, Sefine-i Nefise-i Mevleviyan adlı eserinin e, Mısır nüshası, Mısır'da matbu edilmiş e, metni elimizde bulunmaktadır. Esra Dede Tezkire-i Şuara-i Mevleviyesi hem e, İlhan Genç hocamızın e, Türk Tarih Kurumu tarafından basılan eseri hem de tezi elimizde mevcuttur. Ee, Hüseyin Ayvansaray'ın Hadikatül Cevami adlı eserinin e, e-kitap hali elimizde mevcut ki buna ulaştık. Yine Vefayatı Ayvansaray'ın e-kitap adlı e-kitap hali bulunmaktadır. E, Hammer, Hammer'in Osmanlı Şiir Tarihi adlı e, kitabı var. E, bu kitaptan e, her Almancayı anlamadık ama e, bunu e, Google Translate'ten çevirerek e, verdiği bilgiler hakkında üç aşağı beş yukarı kanaat edindik.
Mehmet Tevfik'in Mecmuat-ı Teracimine ulaştık, elimizde mevcut. Ee, yine konu hakkında teiste bir madde bulunmaktadır ki bu teisteki madde de genellikle Adem Ceyhan Hoca'nın çalışmasının özeti şeklindedir diyebiliriz. Ee, yine Şemseddin Sami'nin Kamusul Alem, Aleminde Adem Antali, Adem Antali şeklinde e, bir maddemiz, Antalyalı Adem şeklinde e, bir maddemiz mevcut. Orada çok kısa bir şekilde bahsetmektedir. Yine Meydan Larus'un birinci cildinde Adem Çelebi şeklinde geçmektedir. Nüzhat Ergun'un Türk Şairleri adlı ansiklopedisinde birinci cildinde Adem Dede adı metin mevcuttur. Türk Ansiklopedisinde yine birinci ciltte Adem Dede e, madde başı olarak geçmektedir. Yine Pürçekalı Süleyman Fikri'nin Antalya Livası Tarihi adlı bir eseri var. bin dokuz yüz yirmi ikilere tekabül eden bir tarihte e, neşredilmiş bir eserde e, şeyden Adem Dede Efendi'den bahsetmektedir. Adem Dede Efendi özellikle ailesi bakımından Antalya'nın soylu e, ailelerinden olduğu için Antalya ile ilgili tüm kaynaklarda, tüm tarihi kaynaklarda Adem Dede ile ilgili bilgilere ulaşmamız mümkündür. Yine Ali Enver'in Semahane-i Edep adlı eserinde Adem Dede Efendi ile ilgili kaynaklara ulaşmaktayız ki bu eserinde Tezkire-i Şuara-i Mevleviye'nin bir nevi özü olduğunu söylememiz mümkündür. Adem Dede'nin hayatı üzerine konuşmaya başlayabiliriz. Adem Dede'nin hayatına baktığımız zaman asıl adı olarak hemen hemen tüm kaynaklarda Adem ismi geçmektedir. Yalnız e, Ayvan Hüseyin Ayvansaray ve Hüseyin Vassaf'ın çalışmalarında Adem Dede'nin Hüseyin Adem olarak e, nakledildiği görülmektedir. Yine doğum yeriyle ilgili bir tartışma mevcut. Bu çok yoğun bir tartışma olmasa da e, bir farklılık mevcut. E, çoğu kaynaklarda e, Adem Dede'yi Antalyalı olarak göstermelerine rağmen Esrar Dede'nin hemen tüm nüshaların, tüm nüshalarında Antakyalı olduğu belirtilmektedir. Yine yaptığımız çalışmalara baktığımız zaman bu doğum tarihi, doğum yeriyle ilgili e, Hem kendisinin ailesi Çavuşzade ailelerinin Antalya'nın e, önde gelen ailelerinden olması, e, hem ilk intisap ettiği Zencirkıran Muhammed Efendi'nin e, Mevlevi Şeyhi olan bu zatın Antalya Mevlevi Hanesi'nde bir dönem şeyhlik makamında bulunmasının Adem Dede Efendi'nin Antalya'da olabileceği kanaatini kuvvetlendirmektedir. Burada Esrar Dede'nin e, neden Antakya yazdığı e, meşhurdur. E, müstensih hatası diyebiliriz ama çoğu kaynak, çoğu nüshalarında Antakya olarak geçmesi burada müstensih hatasının ötesinde bir e, hatadan e, doğduğunu söyleyebiliriz. Yine doğum tarihiyle ilgili Esrar Dede bir bilgi vermez ama e, Adem Ceyhan e, bu doğum tarihiyle ilgili bin beş yüz doksan bir doksan iki yıllarına, yani e, hicri olarak bin yılını işaret eder. Yine Adem Dede'den bahseden hemen tüm kaynaklarda ailesiyle ilgili olarak servet ve zeamet sahibi e, asil bir aile olduğunu söyler. E, Adem Dede'nin Çavuşzade ailesine mensup olduğu bilgisi Sakıp Dede'nin sefinesinde mevcuttur ki daha sonraki tüm çalışmalarda e, Çavuşzade ailesini gösteren tüm bilgiler e, Sakıp Dede kaynaklı olarak verilir. Yine Rıza Tezkiresinde de e, babasının adının Mehmet Çavuş olduğu, Mehmet Çavuş namında kudret sahibi güçlü biri olduğu söylenmektedir. <coughs> Ceyhan'ın çalışmasına baktığımız zaman Adem Dede'nin babasının bin beş yüz doksan dörtte on iki günlük sadrazamlık hizmetinin nihayetinde şirpençe rahatsızlığından vefat eden Lala Mehmet Paşa olduğu belirtilmektedir. Ee, yine bazı bazı tezkirelerde de bu Mehmet Çavuş'un e, Manisa'ya gelen, Manisa'da e, bulunan, o dönem Manisa'da bulunan padişahı ve onun e, yanında bulunan erka, erkanı erkanı e, kendi muhitinde misafir etmiş, bir süre onlar da onlara hizmette bulunduğu belirtilmektedir. E, ama Esrar Dede'nin Adem Dede maddesinde babasıyla ilgili bir kimlik bildirilmez. E, yine baktığımız zaman Esra Adem Dede de bir dönem babasından kalan bu zeameti sürdürüp ticaret ve e, dünya işleriyle meşgul iken fazla irfan arzusuyla, yani e, kendisinde ilham olunan e, arzu ile Zincirkıran Muhammed Dede'ye intisap ettiği belirtilmektedir. Daha sonra da Zincirkıran Muhammed Efendi'ye intisap ettikten bir süre sonra Konya'ya giderek nefis terbiyesinde bulunur. Burada Hazreti Bostan Evvel Efendi'nin Çelebi'nin terbiyesinden geçer. Akabinde de e, bin kırk yılında hayatını idame ettirmek, kazanmak için İstanbul'a gider. Orada e, Galata Mevlevihanesi'nde Rusuhi İsmail Dede'nin e, yanında bulunur. Bir süre burada Rusuhi İsmail Dede'ye başvurarak artık Antalya'ya gitmek istediğini söylemesine rağmen e, İsmail Dede'den bu e, rızayı alamaz, yerinde kalır. E, bu rıza isteme işlerinden bir süre sonra da İsmail Dede vefat eder ve e, onun yerine postnişin olarak e, Galata Mevlevihanesi'nin şeyhliğine e, bürünür. Bu makama gelir. E, tabi bu makamda da yaklaşık on bir sene kalıyor. İsmail Dede'den sonra on bir sene kalıyor. Kaynaklar e, Adem Dede'nin bu Mevlevihane'de yaklaşık yirmi iki yirmi üç yıllık bir süre bulunduğunu, bunun da on bir yıllık süresinin şeyhlik makamında bulunmasından bulunmasıyla tamamlandığını söylüyor. Ee, yine kaynaklar Adem Dede'nin herkese babalık eden cömert, ağırbaşlı bir şeyh olduğunu söylemektedir. Ee, yanında şey kılık kıyafet değiştirerek kalabalık içerisinde bulunduğu vakitlerde tanınmak istemez, şöhretinin şöhretli biri olmak istemez. Bu sebeple yine Sakıp Dede'nin e, sefinesinde Adem Dede'nin şiirlerini ya, e, yazmamasını, kitap divanlaştırmamasının sebebini e, olarak bu şöhretten kaçınma hali olduğunu belirtir.
E, zira şiirlerini topladığımızda bir divan oluşturabilecek çoklukta olduğunu söylüyor. Çoğu şiirlerini de mecmualarda ya Adem Dede'ye muhabbetle bağlı kişilerden nakledilen ya da Adem Dede'nin terbiyesinden geçmiş müritlerin ezberinde olan şiirleri topladığı zaman bir divan teşkil edebilecek nitelikte şiirleri olduğunu söylüyor. Yine cömertliği, yardımseverliği ve bu mukabilde gösterdiği bazı kerametlerinin olduğu da e, rivayet edilmektedir. Yine Antalya Livası tarihine baktığımız zaman Adem Dede ölmeden önce e, Antalya'da bulunan tüm mal ve mülklerini ihtiyaç sahiplerine dağıtılmak üzere vakfediyor. Yine e, bu vakıfta Adem Dede ile ilgili bir verilen bilgiye baktığımız zaman e, Seyyid Ahmet adında bir oğlunun, yine Kamile Hatun adında da bir kızının olduğunu söyleyebiliriz. E, Hicri bin altmış üçte de e, şu e, şeye hacca gitmek için yola koyuluyor. Mısır'a uğruyor. Burada bir süre Kahire Mevlevihanesi'nde bulunuyor. Ee, bunun yanındaki müritleri ayrılma vaktini her geldiğini her defasında söylemesine rağmen e, artık şeyhinden, oranın şeyhinden müsaade alınmadan e, gidileceğini, gidilmesinin doğru olmadığını söyleyerek e, bir süre bu Mevlevihanede e, misafir olarak kalıyor. Ramazan ayında da, aynı yılın Ramazan ayında da hastalanarak e, vefat ediyor. Nisari namında bir şair de bu tarihe, yani e, vefatından sonra postnişinliğe geçen Muhammed Adi Dede'nin adına bir tarih düşürüyor. Degüldür devri Adem geçti bu devri Muhammed'dir e, şeklinde. Devri Muhammed'dir e, bu Mısra'da e, bu tarihe bin altmış üç tarihine e, bir atıf vardır diyoruz arkadaşlar. Karakteri üzerine konuştuğumuz zaman ise hemen hemen tüm kaynaklarda e, Adem Dede'nin Fakir babası, yardımsever, ağırbaşlı, vakı, vakur kişi, vakar sahibi kişiliğiyle öne çıktığını görüyoruz. Bunu çeşitli sıfatlarla tezkirelerde bulmamız mümkündür. Mesela Esrar Dede'nin bu yönde müşarun bil benan, yani parmakla gösterilen bir kişi, Ebu Fukara sıfatı, mümtazı bir akran, akranların içerisinde öne çıkan, göze çarpan bir kişiliği, Baba-i Alem, halkın babası, halka yardım eden, koruyan, kollayan anlamında. Yine Şeyh-i Bavakar, vakar sahibi bir şeyh, ağırbaşlı bir şeyh olarak e, tarif edilmektedir. Yine Rıza Tezkiresinde de şeyhi sahibi irşad, vücudu âli icat, yani irşad sahibi olgun e, bir şeyh ve soylu bir kişi olarak tarif edilmektedir. Hem e, manevi hem de maddi yönüne atıf vardır. Yine Safai Tezkiresinde de Şeyh-i Kamil, yani artık e, nefis terbiyesinde irşada erişmiş, kamillik e, vazifesine ulaşmış bir e, kişi olarak tarif edilmektedir. Edebi kişiliği üzerine yapılan e, çalışmalara ve verilen bilgilere baktığımız zaman e, ekseriyetle şiirlerinin ilahiyat tarzında veya işte e, bu cezbe ile ilham olunmuş duygu ve düşünceleri sufiyane bir tarzda bestelenerek e, sunan e, eserler olduğunu söylemektedir bizlere. E, hele şiirlerinin e, usulü, beste usulüne baktığımız zaman e, zikir ve tevhidlerde, bu zikir ve tevhid ayinlerinde sıklıkla kullanılan e, materyallerden olduğunu söyleyebiliriz. Yine e, bu şiirlerini gözün, göz önünde bulundurduğumuz zaman e, ilahi aşkla yanmış bir gönlün e, feryadını akseden önemli şiirler olduğunu görüyoruz. Baktığımız zaman Tahir Olgun ve Mehmet Fuat Köprülü, e, yine Saadettin Nüzhet, Nihat Sami Banarlı eserlerinde e, Adem Dede'yi hece vezniyle şiir yazan ilk ve tek mesnevi şair, Mevlevi şair olarak işaret ediyorlar. E, yine Rıza Tezkiresinde de hem Farsça hem de şu, Türkçe şiirlerinin beli nitelikte olduğunu gösteriyor bizlere. Ee, Ali Enver Semahane-i Edep'te e, bizlere hoş nizam bir şair, yani e, güzel şiirler dizen bir şair e, olduğunu, hele tarihlerinin e, çevresi tarafından gıptayla okunduğunu ve beğenildiğini söylüyor bizlere. Yine hem döneminde hem de kendi çevresindeki şairleri etkilemiş bir kişilik olarak karşımıza çıkıyor. Ee, Adem Dede'nin, Çavuşzadelerden olan Adem Dede'nin soyu günümüzde de devam etmektedir. Ee, yakın zamanda yazılan bir kitap var, Cennette Raks adlı kitap. Mehmet Celalettin Perdahlı'nın hazırladığı bu kitapta Çavuşzade ailesi hakkında bilgiler mevcuttur ki burada da yine Adem Dede hakkında da teferruatlı bilgileri bulmamız mümkündür. Şiir örneklerine bir bakalım. Evet, Adem Dede ile ilgili şiir örnekleri, Adem Dede'nin yazdığı şiir örneklerine baktığımız zaman çoğu kaynaklarda rastladığımız örneği Gelsin redifli şiiriydi. Bunu baktığımız zaman derd ehli libasını aşk ile giyen gelsin, zehrini şeker gibi zevk ile yiyen gelsin, ol günlerini saim hem geceler kaim, fakr ateşine daim sabr ile yanan gelsin. Hakka iremez kimse atlas libas ile, öz kendi eliyle canına kıyan gelsin. Kalü kıyl ile hergiz menzile girişilmez, kendilikiyle olmaz mürşide uyan gelsin. Aldanma sakın Adem her haline dünyanın, öz varlığını bunun yokluğa sayan gelsin diye bir şiiri, bir diğeri de gelir gider redifli şiiri var. Alemde, alemde gam kişiye demadem gelir gider. Adem mi var? Adem mi var ki aleme hürrem gelir gider. Bar belayı her kişiye çektirir felek. Kim var ki bu cihana müsellem gelir gider.
Göz yum cihandan aç gözünü kendi haline, sen göz yumup açınca bu alem gelir gider. Nergisime gel, nergisime gel ki bildi vefasız durur cihan, bağın yolunda gözleri pürnem gelir gider. Adem odur, Adem odur ki adını alemde andına, alemde ad kalır u Adem gelir gider. Evet, yararlandığımız kaynaklar arasında da işte Adem Ceyhan'ın makalesi e, birinci derecede kaynaklarımızdan, yine İlhan Genç hocamızın Esrar Dede'nin Tezkire-i Şuara-i Mevleviyesinin tenkitli bir şekilde ele aldığı kaynağı bizim temel kaynaklarımız arasında. Akabinde yine Sakıp Dede Sefine-i Nefsi Mevleviye da bizim e, konu hakkındaki temel kaynaklarımızdan, diğerleri de yerine geldikçe yararlandığımız kaynaklardandır. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın efendim.